üç sezon önce T R T bir ekranlarına geldiğinde büyük ilgi gören, yıllar geçtikçe hayranları hızla çoğalan ve reyting rekorları kıran Gönül Dağı'nın dördüncü sezon yüz dördüncü bölümü dokuz Eylül Cumartesi akşamı saat sekizde izleyicilerle buluştu. Yenilenen hikayesi ve yeni oyuncuların kadroya eklenmesiyle birlikte Gönül Dağı dizisinin yepyeni bir başlangıç yapacak. Özlem bitiyor. Gönül Dağı hayranları dizilerine kavuşuyor. Amcaoğulları Bilis'in Vadisi'ni kurmuştur. Roket'in düşmesi nasıl engellenecek? Okulun ilk günü neler yaşanacak? Gedelli kasabasında sekiz yıl sonra hikaye yeniden başlıyor. Zaman atlamasının yaşanmasıyla birlikte Gönül Dağı dizisinin hayranları yeni hikayede büyük değişime şaşıracak. Dizinin dördüncü sezonunun sekiz yıl sonrasına giriyoruz. Amcaoğullarının okul çağına gelmiş çocuklarının renkli maceraları yeni sezonda izleyenlere keyifli saatler yaşatacak. Gönül Dağı yeni sezon oyuncuları, usta sanatçı kadrosu, izleyenleri derinden etkileyen samimi, içten senaryosuyla bu sezonda yine büyük beğeni toplayacak. Başarı grafiğini yükseltecek. Gönül Dağı ailesine yeni katılan oyuncular dikkatleri çekiyor. Gönül Dağı'nın dördüncü sezonuna sekiz yeni oyuncu katıldı. Sizler de daha fazla dizi haberi için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. İyi seyirler.